Hakan koşuyor. Arkadan Necati. Dribbling karnında Necati. Sağ tarafına Ribery'i aldı. Necati içeri pas attı. Ribery gol durumunda. şutla gol. Ribery topağlara gönderiyor. Ani bir atak daha. Galatasaray 1-0'a geçiyor. Karşılaşmanın 16. dakikası. Gol Frank Ribery. Galatasaray 1. Fenerbahçe 0. Ne diyeceksiniz? E, Necati özellikle geriye çekilerek oynadığında ve dribbling alanları yarattığında dribbling yapabilen bir oyuncu. Hem seti geri koymuyor hem dribbling yapabiliyor. Öyle bir alandı ki yakaladığı alanı çok iyi değerlendirdi. İyi bir çapraz koşu, direkt ve gol. Ve pası da çok güzeldi. Çok Orada Ribery'nin yaptığı koşu çok iyi. Evet sevgili seyirciler çeşitli açılardan bu gol görüntüye geliyor. Ribery, Necati'nin... Hareketlendiği noktanın ters tarafına koştuğu, Kendini boş alanda kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Ve işte Necati'nin pasındaki zarafet ortada. Ribery'nin sol ayağı çok sert vuruyor. Ve maçın 16. dakikasında Atatürk Olimpiyat Stadında Galatasaray Fenerbahçe karşısında 1-0 önde. Deniz. Hakan koşuyor. Arkadan Necati. Dribbling karnında Necati. Sağ tarafına Ribery'i aldı. Necati içeri pas attı. Ribery gol durumunda. şutla gol! Ribery topu alaba gönderiyor. Ani bir atakta Galatasaray 1-0'a geçiyor. Karşılaşmanın 16. dakikası. Gol Frank Ribery. Galatasaray 1. Fenerbahçe 0. Ne diyeceksiniz? E, Necati özellikle geriye çekilerek oynadığında ve dribbling alanları yarattığında dribbling yapabilen bir oyuncu. Hem seti görüp oynuyor hem dribbling yapabiliyor. Öyle bir alandı ki yakaladığı alanı çok iyi değerlendirdi. İyi bir koşu, hizmetle ve gol. Ve pası da çok güzeldi. Şey. O da Ribery'in. Riber yaptığı koşu çok iyi. Evet sevgili seyirciler çeşitli açılardan bu gol görüntüye geliyor. Ribery Necati'nin hareketlendiği noktanın ters tarafına koştu. Kendini boş alanda kaleciyle karşı karşıya bıraktı. Ve işte Necati'nin pasındaki zarafet ortada. Ribery'nin sol ayağı çok sert vuruyor. Ve maçın 16. dakikasında Atatürk Olimpiyat Salonu'nda Galatasaray Fenerbahçe karşısında 1-0 önde. Deniz.